Kur'an çarpsın saklamışsın.
Canım. Vallahi billahi.
Le, evet buradaydı leopardon. Hani o lafı bak şimdi bak nereler oralı.
Buraları mı koydun?
Ben koymam ki.
Tabii koymazsın da. Aa, bunlar buraya olmaz. Ay,
Bırak şimdi onları. Bana leoparımı bul.
dur be. Yavaş konuş. Kendine gel.
Leoparımı bul.
O ne düştü orada? Al var mı?
Mayom mayom bu benim. Bu mayom.
Vallahi.
Sakladın anne, adım gibi eminim.
Aydın. Niye saklamaya?
Çünkü niye? E, konusu oldu ya. Leoparı da fotoğrafını.
Kalk kalk kalk. Onların altındadır belki.
Ha. Ha, baktım altına baktım.
Şunu, şuna bak. Şunu şunu.
Neredeymiş? Neredeymiş?
Benim elbiselerin orada.
Senin elbiselerin çünkü sakladın.
Aydın oradayız.
Anne.
Kapan ceryandayız.
Yemin et.
Ablanı bana gelin et.
Ha.
Ablanı bana gelin et.
Hayır, ablanı bana gelin et yok. Gelin et yok. Yemin et. Dürüst söyle, sakladım.
Hayır, et. Hayır.
Dürüst söyle.
Evet, sakladım.
Niye?
Onu giymesin diye.
Hani geldiler fotoğraf çekmeye.
Çünkü iğrenç diye. Aydın yapma.
Niye sakladın?
Saklamadım. Ne olduğunu da.
Kız sakladın, elbiselerin arasına niye koyasın?
Aydın yavaş konuş.
Niye sakladın?